KLAS Game sponsorluğunda yepyeni bir bölümde hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu bölümde sizlerle yine şaşırmaya <laughs> devam ediyoruz. Evet, bildiğiniz üzere yayınlarda hep söylüyordum. Arkadaşlar, Narun Tower'la alakalı 7.0 patch'inden sonra bir şeyler değişmiş mi bakalım diye. Bu bölüm onların başlangıcı olacak. Arkasından yine işte Draha, diğer slotlar hepsi gelecek. Sizlerden ricam bu videoya verebildiğiniz kadar destek vermek. Biliyorsunuz YouTube artık çok sık kullanamıyorum. Çünkü Rise Online kategorisindeki içerik üreticilere beraber baz aldığımda maalesef izleme açısından belli bir sınırın altındayız. Ama bilmiyorum, bu bizim suçumuz mu veya işte içerik mi bulamıyoruz? Oyunla alakalı mı, izleyici kitlesi mi sevmiyor bilmiyorum. Bunu artık yorumlarda siz yazarsınız. Ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ben en azından öyle. Yayınlarda keza elimden geldiği kadar farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Denenmemiş şeyleri denemeye devam ediyoruz kısacası. Bu bölümde sizlere Lava Golem keseceğiz. Biliyorsunuz bu slot eskiden çöptü. Hala çöp gözümde. Narun Tower düzenlenmediği sürece verildiği vaat üzerine hala gözümde çöp. Ama en azından arada sırada siz de belki gelip hiçbir şey bulamadığınızda 1-2 saat burada farm atıyorsunuzdur. Ben de onlardan birisini yapacağım. Bu slotları video olarak sizlerle paylaşacağım. Lava ile başlayacağız fakat öncesinde size bomba gibi iki haberim var. Bunu çoğunuz biliyorsunuz zaten ama bilmeyen kalmıştır diye veya işte bu videoyu tesadüfen görenler olmuştur diye Rise Online etkinliklerinden bahsetmek istiyorum. 7.0 patch ile beraber 1+1 etkinliği geldi. Geri dönüş etkinliği geldi. Bunları az çok tanıyorsunuz, biliyorsunuzdur. Fakat bu 27 Ekim'e kadar sürecek olan bir event. Çok geç kalmadan bence yaklaşık bir hafta 10 gün civarı kaldı. Çok geç kalmadan bunlardan faydalanın diyorum. Level kasmak isteyip de level kasamayanlar, 7/24 farm atacağım veya işte X kasacağım, işim gücüm yok, bunlarla nasıl uğraşacağım diyen arkadaşlar için mükemmel bir içerik. Eğer premiumunuz varsa shop kısmından gelip önce bunu gösterelim. Şurada ödüller bölümü var. Ben bunları aldım. Siz de burada 3 gün premium üstüne bir sürü ödül alabilirsiniz. SC'sinden tutun da işte armorunuza kadar, kozmetiğinize kadar buraların hepsini. Daha sonra potlarınızı, SC'lerinizi, özellikle XP SC'lerinizi alabilirsiniz. Bunların yanı sıra bir de her level aldığınızda Rise Online bir level kendisi veriyor. Atıyorum 75'siniz, 76 oldunuz. 77'ye direkt atıp 78'e geçiyorsunuz. 78'den 79, 80'e, 80 level'a kadar bu şekilde 1+1 şeklinde ah lan adam öldü. İlerleyebiliyorsunuz. Tabi bu nereye kadar gider? Ulan belası bizi buldu. Video çekiyorduk. Bu nereye kadar gidiyor dedik? 80 level'e kadar. 80 level'e kadar 1+1 şeklinde level alabilirsiniz. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Eğer yeni bir char açacaksanız, benim gibi Priest'ten sıkıldım agacım ne yapacağım diyorsanız benim yaptığım gibi bir Warrior kasabilirsiniz. Bir Archer'ınız yoksa hem PK hem farm atılması açısından metada olan bir job olarak Rogue kasabilirsiniz. Eğer ikisine de sahipseniz Priest'i nasılmış lan bir deneyelim diyerek Priest deneyebilirsiniz. Ama kesinlikle yanınızın bir tane daha char kasın. Farklı bir account olmasını tavsiye ederim. Bir premiumla bunları çözebilirsiniz. Geri dönüş etkinliğinden bahsettik. Geri dönüş etkinliği kesinlikle almanız gerekiyor. Bunları kaçırmayın. Çoğu bilmiyor nerede olduğunu. Hemen shop'ta ödüller kısmında alabileceğiniz içerikler mevcut. İki tane olması lazım. Bir tanesi armor veriyor şu şekilde. Bir tanesi de hem armor veriyor hem de diğer bütün ihtiyacınız olan şeyleri size sağlıyor. Onları da elde edebilirsiniz. Uzun uzun anlatıyorum çünkü Shop kısmını çoğunuz dediğim gibi bilmiyor ve bu etkinlikleri patch notlarını okusanız bile, videolarını çektiğim halde izleseniz bile bazen unutuyorsunuz. 1+1 etkinliğini ve geri dönüş etkinliğini kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi asıl olan konumuza, videomuza geçelim. Bir de size böyle bonus content olarak. Aslında amacım bu 1+1 etkinliğiyle beraber geri dönüş videosunu çekmekti. Fakat bir de neden olmasın yapabileceğimiz boş zamanlarda veya işte DV'de çok sıkılıyoruz biliyorum. Çoğumuz %80 oranında bıraktılar farmı. Burası birazcık insanlara boş geliyor ama bazıları böyle
Saatte kaç em bırakıyor hacı, onu anlat.
başka bir şey söylemene gerek yok diyor ama ben burayı vlog kanalı olarak kullanıyorum. Dinlemek isteyen dostlarıma da açıklamasını yapıyorum. DV'de farm atamadığımız için ya da işte PvE haritalarında Hadar, Haggard, Kingdom'lar bölümlerinde hiçbir şey olmadığı için şu an evet kesinlikle hiçbir şey yok bu arada. Oralarında bir revizeye ihtiyacı var. Ayrıyeten bir Narun Tower var elimizde. Buralardan yakın zamanda gelen güncellemeyle değerli taş elde edebiliyorduk. Şöyle göstereyim. Eğer ki hani dediğim gibi şansımız yaver giderse veya işte bir şeyler elde edebilirsek şuradaki taşlardan bir şeyler koparabiliriz ki bu çok değerli bir taş. Neredeydi o? Willpower'da vardı galiba. Aynen bu. Bu çok değerli bir taş. Bunu düşürürsek güzel bir para elde edebiliyoruz. Hatta var mıdır ki ne of P yazsak çıkar mı? Çıkar. 223 M'den piyasası var. Şu an 199 M'den piyasası var. Satılırsa ki satılıyor çünkü Crafted Pendant'ları çok fazla oyuncu kullanıyor. Ekipler birbirlerine yardımcı olmak için set şeklinde üretiyorlar. Her klanın bir tane crafter'ı var zaten. Onlar yapıyor, onlar satın alıyor. Şimdi çok konuştuk biliyorum ama her şeyi anlatmak zorundaydım. Bir saat farm atacağım burada 1 SC ve sonrasında bakalım ne elde edeceğiz hep beraber görelim. Başlat abi videoyu. Bir saatimiz şöyle başladı. Hızlıdan keselim. Torture, güm güm güm, torture, güm güm güm. Güzel, böyle %10'a yakın vuruyoruz. Tamam, okey. Kabul edilebilir. 3K'ya yakın vursaydık iyiydi ama be. Benim umurumda ne olacak? Oynayanlar düşünsün. Acaba yönetimin <laughs> Narunstone tekte. Bunlar para yapıyor muydu? Meh. Bir attık mı attık. Tahminimde elde var 0. Yani buradan eskiden şey falan atıyordu. Ufak tefek Falcon falan atıyordu. Ve dandik silah var ya. Epic item falan atıyordu ama ne alemde olur bilmiyorum. Şimdi ben buradan nasıl kurtulacağım? İkisini birden kesmem lazım. Uyutmamız yok. Stone of Protection düşüyordu Ahmet canım. Fury Ring. Vallahi bir şey sandım bunu ya ben. Uzun zamandır görmüyorum. Her düştüğünde buraya ben bir düşüyorum. Bir saat sonra yumurta farmı var mı? Yok. Buradan sonra zucchini toplayacağız. Direkt olarak zucchini'ye gideceğiz abi. Ben de öyle sandım. Vallahi bak bir bok atıyor sanıyorum her seferinde. Bir tane vuracağım. O bana bir hit atsın. Heal'ımı alacağım. Devam. Aha ikinci de aynen öyle değil mi?
Allah kurtarsın kardeşim.
Priest Elite. Droplar açık beyler. Çok iyi. Gelin buraya hemen. Hemen 750 çar. Ama çok vuruyor. Atağını kıramamamız üzücü. 560 vuruyor.
Sen bu itemlerle buffer char'la böyle kesiyorsan benim gibi fakirler ne etsin bre. Valla kanka ben de aynısını düşünüyorum şu an. Orta seviye bir char nasıl farm atacak burada diyorum. Bir de sana 560 vuruyor değil mi? Değil mi? Değil mi? Mage olarak gelecek atacak. <laughs> Lava Golem peki flame mi vuruyor? Bu ne veriyor bize? Yok. Poison Curse Holy. Zortingenstreise. Peki şöyle bir şey yapsak. Oldu mu ki? Peki burada mage'le full toplayıp kesme ihtimalimiz var mı acaba? İki mage etraftan toplayıp ortada birleştirse diyeceğim de. Of bilmiyorum baba ya. Öyle bir slot olmaya değer mi? Günde bir tane protection atsa okey de. Abi iki char günde 75'e para kasarsın anca en fazla. Beğenmedim. Ama en baba ihtimal 24 saatte. Mob güzel eriyor. Ağızda dağılıyor ama işte. Eko. <laughs> Şimdi ne yapayım oğlum, Allah Allah. Merak ediyoruz. Bakalım PvE oyuncuları gerçekten kayda değer güncellemeler aldı mı? Oh, oh. Lan yeni geldim. <laughs> Lan yeni geldim daha. Evet kıymetli arkadaşlar, 1 saatlik farmımız bitti, gördünüz SC bitti, saate bakabilirsiniz. Kestiğimiz mob sayısıymış, yok işte harcadığımız potmuş. Bunları hepsi sizin karakterinizin atağıyla, defansıyla, oynanışınızda değişiklik gösterecek şeyler. RPR SC'si kullanmadık bu sefer. Gittik aşağıdan babalar gibi attık RPR'mizi. Aldığımız droplar da bu şekilde abi. Hesap yapmaya, satmaya bile gitmeyeceğim. Bir arkadaş var, onu rezleyeceğim. Ama nasıl rezleyeceğim? DB'ye döneyim onun için.
Değmez, yanaşmayın. Bu çok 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 milyonda bir gelen bir drop. Hani öyle sanki bir günde farm atıp bir günde alabileceğiniz bir şey değil. O yüzden kendinizi çok yormayın. Dediğim gibi Narun slotları hala maalesef yerlerde sürünen bir slot türevi. Tavsiye etmiyorum. Slota puanım 0. Yani 1.5-2 M para harcayıp eksi 500K ile slottan ayrılmak çok doğru değil. Drop oranlarının acilen neşterlenmesi gerekiyor. Oradan bir şeyler akması gerekiyor ama bunlar değil. Narun Stone atmıyor. Elit eşya hiçbir şey yok. Yani jackpot dediğimiz elit eşya. Kayda değer bir şey yok. Bunlar zaten <sighs> kanserojen içeriyor. Lucky Drop'a gidecek bunlar. Oradan da bir yiyeceğiz eksi 500 1K. Yani bunun için burada evet şansınıza güveniyorsanız veya işte benim gibi haftalık bir kere iki kere. Kanka bu arada XP gittin diye verdim ama istersen taşlarını verebilirim. Gel istiyorsan. Yani burada bir şeyler alalım umuduyla gelip bunun için uğraşırsanız haftada bir almanız sizi kurtarmaz. Haftada bir burada drop almak yerine gidip çöp slotlarında kasmanız bile belki bir ihtimal yüzünüzü güldürebilir Death Valley'de. Ama burada değil asla. Tavsiye etmiyorum. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Yorum kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşene kadar hoşçakalın.